Etli sebzeli dürüm. Hamuru için 1 paket instant maya, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tutam tuz, aldığı kadar un. İç harcı için 600 gram dana antrikot, yarım çay bardağı su, 2 adet dolmalık sarı biber, 2 adet kırmızı biber, 2 adet yeşil biber, yarım su bardağı Meksika fasulyesi, 1 tutam maydanoz, karabiber, pul biber, kekik, tuz. Şöyle uzun uzun kesilmiş etlere ihtiyacımız var. Şu şekilde yağsız. Isıttığım tavama hemen coz diye atıyorum. Daha cozlamaz o, azıcık daha olsun. Ben sebzelerimle ilgileneyim. En sevdiğim biberlerden bir tanesi bu. Mutfakta kullanmayı çok seviyorum. Renk katıyor yemeğime. Aynı onun gibi uzun uzun doğruyorum. Uzun ama ince. Dışarıdaki hiçbir fast food'u sevmiyorum. Sağlıklı da bulmuyorum. Benim kadar yıkamıyordur, güzel malzeme kullanmıyordur diye düşünüyorum. O yüzden böyle mesela hamburgerimi de, pizzamı da, bu tarz dürümlerimi de genelde evde yapmaktan çok hoşlanıyorum. Böyle bir de gurur duyuyorum kendime, ne kadar güzel yaptım diye. Gelen herkesin de çok hoşuna gidiyor. Bence siz de yapın. Bir çocuklarınıza şöyle bir yedirin. Mümkün olduğu kadar fast food'dan uzak tutun çocuklarınızı lütfen. Tavamdan kokular gelmeye başladı. Bu arada başıma ne geldi? Harun tam detay çekerken bir fark ettik ki kalıbım akıttı. Onu Allah'tan ısınmamıştı. Harun sayesinde hemen böyle çektiği için gördük. Başka kaba aktardım. Umarım burada keyfi yerindedir, güzel olur. Birazcık çünkü böyle keyfini bozmuş oldum. Tam fırına atmışken geri çıkardım falan. Ama böyle baktım daha ısınmamıştı. Belki kurtarabilirim. Kurtaramazsam yandım. Şöyle. Ben etimi yıkamayı sevmeyenlerdenim. Yani onun böyle şeyinin gittiğine inanıyorum. Çok fazla sulandığına inanıyorum. Kasabıma çok güveniyorum. Çok hijyen olarak dikkat eden bir kasap. O yüzden de yıkamıyorum. Burada 600 gram dana antrikot var. Hani böyle çok güzel, zevkle yiyeceğiniz bir et olması lazım. Çok yağlı olmaması lazım. Önce mühürlensin. Sonra suyunu salsın. Hatta birazcık su koyabilirim pişmesi için. Şu pembelik kaybolana kadar mühürleyeyim. Ondan sonra biraz su ekleyeceğim. İyice pişsin, yumuşasın diye.
Evet, gördüğünüz gibi etim suyunu salmaya başladı bile. Çok koymama gerek kalmayacak. Güzel su saldı. Yarım çay bardağı su ekledim. Altını biraz kısıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Orada pişsin. Wrap mı diyorlar. Bir de bir adı da o zannediyorum. Böyle kafelerde falan hani gençlerin çokça tercih ettiği bir şey bu. Sebzelisini yapabilirsiniz sadece. Etlisini yapabilirsiniz. İkisini birden yapabilirsiniz. Ama en büyük olmazsa olmazı özelliği mutlaka rendelenmiş bir peynir istiyor. Birazdan göreceksiniz. Şu muhteşem hamurumu açacağım. Ne kabarmışsın maşallah. Harcını içine koyacağım. Peynirini koyacağım. Tavada böyle onları döndüreceğim harcı ile birlikte. Orası da birazcık ustalık istiyor. Bakalım nasıl yapacağım. Bir gözüm etimde. Etimi güzel hakkını vererek suyunu saldırdım. Biraz su ekledim, çektim. Çok değerli bir et bonfile. O yüzden ona iyi muamele yapmak gerekiyor. Yağını ekledim şu anda. Artık sebzelerini de rengarenk ekleyebilirim. Aynı et gibi jülyen doğranmış. Böyle. Meksika fasulyesi de ona çok güzel bir renk katacak şimdi, göreceksiniz. Resmen ben sağlıklıyım diye bağırmıyor mu? Her renk var içinde. Protein var. Vitaminler var, mineraller var.
Zehra ne yapıyorsun?
Bizim.
Çok akıllıca biliyor musunuz? Günün videosunu aynı anda izlediniz. Bayıldım. Ben de çok fazla kızıma lavabo temizletirdim. Hem böyle suyla falan oynadığı için, köpükle oynadığı için çok hoşuna giderdi. Doğal bir sabun verirdim eline. Oynasın dursun onunla. Hani hiçbir zararı da yok. Hani öyle katkı maddesiz bir sabun. Temiz de bir sünger.
Lavaboyu sürekli Bengü'ye temizletirdim. Bayağı akıllıca bir fikir. Yine adını yazmamışsınız çocuğunuzun ve kendinizin. Maalesef ismini söyleyemiyorum. Lütfen videolarınıza, fotoğraflarınıza isimleri de yazın ki buradan söyleyebilelim kimler olduğunu. Haydi bakalım. Genelde kabardıktan sonra yoğuran da var, hiç ellemeyen de var. Bana bir kere daha yoğurmak mantıklı geliyor yani. Gördüğüm kadarıyla daha da güzel oluyor hamur. O yüzden ben de yoğurdum. Siz bilirsiniz, nasıl alışıksanız öyle yapın. Benim hoşuma gidiyor şahsen. Öyle. Fasulyeyi böyle öldürmek istemediğim için şu an katıyorum. Bakayım. Gayet görebiliyorum şu anda, yeterli. Böyle yarım bardakta Meksika fasulyesi. Tavamı bu tarafa alıyorum. Bir deneyeceğim. Burada yaparsam arkadaşlarım çünkü daha rahat görecek. Haydi bana kolay gelsin. Açmaya geçiyorum. Buraya almak istiyorum. Ateşin üstünde daha güzel ilerleyeceğim çünkü. Direkt harcımı da yanıma alıyorum. Şöyle. Kaşar peynirim de burada. Şimdi katlayabilmem için çok kurutmamam gerekiyor. Şu anda öyle düşünüyorum. Birazcık böyle pişsin. Hemen iç harcını koyacağım. Kaşar peynirleyeceğim. Sonrasında kızartacağım. Bence oldum şu anda. Harcımı koyuyorum. Kaşar. Kapağını kapatıyorum yana yana. Kaşar peynir eriyince böyle tutmuş olacak. Şimdi bir tanesini hemen önünüzde keseceğim ve yiyeceğim.
Çok isterseniz tereyağlayabilirsiniz ama iç harcımda yeterince yağ var. Ben gerek duymuyorum. Hemen şöyle göstereyim ne olduğunu. Şöyle bir harcım var. Bir tık daha kaşarını çok tutacağım. O zaman daha da güzel uzayacak. Alın size ev yapımı fast food. Of, çok iyi oldu. Tadına bakacağım izninizle. Çok iyi. Çok iyi. Vallahi muhteşem. Helal olsun. Bakarım. Bayağı iyi olmuş. Artık çocuklarınıza fast food yiyor diye kızmanıza gerek yok. Devam. Şimdi maalesef hem açacağım hem pişireceğim. Tek başıma olduğum için. İnanılmaz lezzetli olmuş. Bu da sonuncusu çünkü iç harcım bitti. Yoksa 4 bezem daha var ama olmadı. Yetmedi. Şöyle ben keserek servis yapmayı seçtim. Hem içi gözüksün hem de daha fazla kişi yesin. Çok da güzel oldu. Bunu soğutmadan yemek lazım. Şöyle 2 tane burayı doldurur. Oh, yoruldum. Bir tatlı da yapsak olurmuş aslında. Bugüne özel böyle hani böyle sütlü tatlı falan bu kadar yedikten sonra fena olmuyor. Artık o da sizden gelsin. Bana bir tatlı tarifi yazar gönderirsiniz. Ya WhatsApp'tan ya da Ergin Nursel ya da nurselin.evi sayfamızdan. Ve şöyle. İstediğiniz kadar yiyebileceğiniz fast food. Hızlı yemek. Şimdi tekrardan tarifimi izleyin. Ben mutfağı toplayayım. Bakalım neler yapmışız çıksın ortaya.